Sabah bir bardak su alın elinize. Suya 15 kere bugün daha muhteşem sağlıklıyım, bugün daha muhteşem sağlıklıyım deyin. Zaten her su hücresini zaten Japon bir bilim adamı bundan senelerce önce bunu bilimsel olarak kanıtını da zaten ispatladı. YouTube'da bununla ilgili videolar da var zaten. Bu Japon bilim adamının suya güzel kelimeler konuşunca su moleküllerinin nasıl güzel renklere büründüğünü, suya kötü kelimeler söyleyince nasıl kötü resimler verdiğini, şekillere girdiğini hatta resimlemiş onları. Evet, bizim İslami tasavvufta da eskiden insanlar ne yapardı? Hani hocalar, pirler, dedeler suya esmalar okurlardı. Mesela kişinin durumuna göre El Şafi ismini kullanırlardı. Belli sayıda bunu okuyup kişiye verirlerdi. Bu suyu al iç derlerdi. Şimdi biz de daha bilimsel bir çalışma yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim, Hacı Bektaş'ın asırlar önce söylemiş olduğu şeyi bugün bilim, yani bilimsel araştırmalarla artık ispatlıyor. Her ne arar isen kendinde ara. Evet, her şey bizde. Yani kim ne yapıyorsak biz düşüncemizle yapıyoruz. Bunu anlatmak istiyorum. Bundaki amaç şu: bilinçaltınızdaki bu hastalıkla ilgili kötü fikirleri temizleyebilmek, düşünceleri temizleyebilmek. Bunu her gün yapmaya başladığınız zaman zaten birkaç gün sonra her yaptığınızda kendinizi daha huzurlu, daha rahat, daha sağlıklı hissetmeye başlayacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Vakti olanlar kendine bir defter veya böyle bir boş kağıt ayarlıyor. Yukarıdan aşağı dolduruyor. Bugün daha muhteşem sağlıklıyım. Sabah ön sayfasını, akşam arka sayfasını yazmaktaki maksat şu arkadaşlar. Göz gördüğü zaman bilinçaltının ikna olması daha çabuk oluyor yani yazarak. Ama çok meşgulüm, vakit ayıramıyorum diyorsanız zaten her gün mutlaka bir şekilde günde 5-10 kere su içiyoruzdur. Her su içtiğinizde çok basit, işte bugün daha muhteşem sağlıklıyım, bugün daha muhteşem sağlıklıyım deyin. Sonra suyunuzu şifa olarak için. Her su hücresinin 300 sözcük, yani 300 sözcük barındırma kapasitesi var. İçsel bütünlüğünüze, hücrelerinize su vasıtasıyla mesaj göndermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu da ilahi nizamın bize vermiş olduğu farklı bir internet mi diyeyim veya da iletişim kaynağı mı diyeyim, böyle güzel bir yöntem.
Bunu deneyin, görün. Sonra fikirlerinizi, düşüncelerinizi bu videonun altında yazarak da paylaşın sevgili dostlar. Bunun gibi daha birçok yöntemler var. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Kanalıma abone olarak destek olmanızı rica ediyorum. Saygılar.